Gerek İslam dininde gerek diğer semavi dinlerde farklı şekillerde de olsa bir oruç tutma ibadeti söz konusu. Buradaki herhalde temel amaç bir arınma. Arınma. Çünkü kalp sağlığı sadece kalbin kas yapısının, kalbin damar yapısının, kalbin kapak yapısının, kalbin sinir ileti sisteminin sağlıklı bir şekilde çalışması değil belki de. Kalp sağlığı, kalbin örneğin tasavvuftaki karşılığı olan gönül olarak alırsak, kalp pek çok şeyin de merkezi olarak da kabul edilir. Kalbin diğer fonksiyonlarının da hatırlamasını sağlayan, hissetmesini sağlayan bir arınma ayı gibi düşünmek lazım oruç ayını. Çünkü tasavvuf inancında kalbinizi keşfetmek denilen, kalbinizin size sağlayacağı farklı bir insan olma, iyi bir insan olma, iyilik yetileri iyileştirilmiş, geliştirilmiş bir insan olmayı da sağlama imkanı bulduğumuz bir ay. Çünkü arınmak hissetmekle başlıyor. Arınmak kalbin içerisinde yerinin kalp olduğunu düşündüğümüz ki buna tasavvufta hissetmek deniyor. Kalbin his organı olduğunu, anlama organı olduğunu söyleyen örneğin Muhyiddin İbni Arabi ekolünden bahsedebilirim. Kalbin bu anlamda hissiyatını, anlama kabiliyetini, algılama kabiliyetini iyileştirmek için, geliştirmek için Ramazan ayı bir fırsat aslında. Çünkü insanın kendi iyileşmesini, ki buna kemalat deniyor, insanın daha kamil bir insan haline gelmesi, daha yetkin bir insan haline gelmesi, aşkın bir hale gelmesi için Allah'la o gönülsel ilişkiyi kurgulaması gerekiyor. Yaradan'ı da içinde hissetmesi gerekiyor ve Yaradan'la birlikte bir yaşam kurgusu, bir yaşam sürecini başlatmasına da katkıda bulunan bir ay aslında. Tasavvufta buna seyr-i sülûk deniyor. Yola çıkmak. İnsanlar aslında yolda, hepimiz yoldayız. Bir yol yürüyoruz dünyada. Annemizin karnından doğduktan itibaren yol yürüyoruz. Anneciğimizin sütüyle başlayan bir beslenme, anneciğimizin kucağında başladığımız hareket deveranı, sonra iki ayağımızın üzerine basma, sonra akıl yeteneğimizin, akletme yeteneğimizin, algılama yeteneklerimizin gelişmesiyle o bebeklik ve çocukluk ve artık aklı selim denilen insan olma süreciyle başlayan yürümek. Yürüyoruz aslında. Dünya bir yürüme alanı. O yüzden buradan bu yürümek, tasavvufi anlamda, manevi anlamda yürümek, işte seyr-i sülûk, Allah'la ilişkiye girmeyi başarmak ve onun o ilişkiden duygu anlamında faydalanmak ve birçok bizi huzursuz edecek belki, tadımızı kaçıracak, mutsuz edecek bir sürü maddesel endişe ve sıkıntılı durumlardan kurtulmayı sağlayıp daha sağlıklı hale getiren bir süreç. İçteki sağlık, kalpteki sağlık, gönüldeki sağlık, yürekteki sağlık, huzur mutlaka dış görünüşe de yansıyor. Genel maddeden oluşan sağlığa da yansıyor. Yürümek derken kardiyologlara, bizlere soruyorlar. Hocam hangi sporu yapalım? Buradan hemen akıl alanına gelirsek. Ben onlara şunu söylüyorum, yürüyün diyorum. Çünkü yürümek bir insanların yaptığı bir eylem. Hep söylerim, balıklar yüzer, kuşlar uçar, dört ayaklılar koşar ama omurgası bizim gibi olan, bizim gibi yaratılmış olan varlık, yani insanlar, yani biz yürümek durumundayız. Çünkü yürümek aynı zamanda bir Felsefik bir eylemdir, düşünsel bir eylemdir. Şöyle bir bakın, yürüdüğünüz, serbest yürümeler yaptığınız süreçleri hatırlayın. Bir sürü şey düşünürsünüz. Hayal edersiniz, kurgularsınız, kararlar alırsınız. Aklınıza bir sürü şey gelir. Unuttuğunuz şeyler hafızanızı tazelersiniz. <clears throat> Sevdiğiniz insana sürpriz yapmak, ona bir hediye almak. Okuduğunuz bir şiiri anımsarsınız. Ne zamandır bir şiir okumadığınızı anımsarsınız gibi şeyler gelir yürürken aklımıza. Önemli filozoflar da mesela yürümeyi çok severlermiş. Uzun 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 yolculuklar yaparlarmış, yürürlermiş ve yürürken de pek çok düşünce ürünü o sırada akla gelip sonra onu kaleme alırlarmış. Bu filozoflardan mesela en bilinenlerden bir tanesi Nietzsche diyebilirim, Jean-Jacques Rousseau gibi aklıma gelen. Bunların yürümeleri çok meşhurdur. Uzun saat dilimleri yürürlermiş bu insanlar. Yürümenin felsefik bir eylem olduğunu, aynı zamanda düşünsel bir eylem olduğunu belirtmek isterim. Ama öte taraftan yürümek <clears throat> örneğin demansa karşı koruyor, Alzheimer'a karşı koruyor, kalp sağlığını çok olumlu etkiliyor, tansiyonu, ritmi, kolesterol, şeker, insülin, tüm bu parametreleri, yürürken oluşan terleme aktivitesi, toksinlerden kurtulmamızı sağlıyor vesaire vesaire. O yüzden nasıl yürüyorsanız yürüyün ama yürüyün. Hızlı yürümek zorunda değilsiniz. Yavaş yürüyün. Seyri sülûk da böyle galiba. Hızla bütün mertebeleri kat etmek zorunda değilsiniz ama yürümek önemlidir. Ramazan ayı da bu yürümeye başlanan, yürümek için fırsat veren aylardan bir tanesi. Herkese iyi yürüyüşler diliyorum. Sevgi ve saygılarımla.